AKP'li birinci şikayet etti, sokak röportajı yapan 3 YouTuber gözaltına alındı. Sokak röportajı yapan YouTube kanalları Kendine Muhabir, İlave TV ve Sade Vatandaş hesaplarının sahiplerine gözaltı kararı çıktı. Kanal sahiplerinin taciz skandalıyla gündeme gelen AKP'li Mücahit Birinci ile ilgili paylaşımları nedeniyle gözaltına alındığı iddia edildi. Kendine Muhabir, İlave TV ve Sade Vatandaş YouTube kanallarının sahiplerine gözaltı kararı çıkarıldı. Sosyal medya hesaplarından gözaltı kararlarını duyuran kanal sahipleri, arama emri ve gözaltı kararının sebebinin AKP'li Mücahit Birinci olduğunu iddia etti. Kendine Muhabir kanalının sahibi Hasan Köksoy'un eşi, Twitter hesabından, sabah saat 7'de polis evimize baskın yapıp, bilgisayar ve bütün iletişim araçlarımızı aldılar. Eşimi Hasan Köksoy'u şu an polisler araca bindirip götürdüler, arama emri sebebi Mücahit Birinci. Gün aydınlanmadan sabahın köründe evimize polis baskın yapıyor, eşim Hasan Köksoy ve bütün iletişim araçlarımız alındı. Suçumuz nedir? Babasının bu şekilde götürülmesini gören oğlumu ağlarken susturamamamın hesabını bize kim verecek, ifadelerini kullandı. Sade Vatandaş YouTube kanalının sahibi Mehmet Koyuncu da sabah saatlerinde gözaltına alındı. Polislere şafak baskınıyla bu saatte evime geldiler. Bu saatte. İstanbul'da olduğum için gözaltına alınmadım. Gazetecinin evine. Ülkenin durumu apartmanı açık ortada. Daha sonra Twitter hesabından açıklama yapan Mehmet Koyuncu, öncelikle geçmiş olsun diyen ve bizlerin yanında duran tüm halkımıza sonsuz teşekkürler. Bizler sokaktaki halkın sesini saraylara duyurmaya çalışan gazetecileriz. Uzun zamandır sarayın halkın sesinden rahatsız olduğu ve düşmanlaştırdığı hepinizin bildiği bir şey. Günden güne karşımıza çıkarttıkları şiddete meyilli provokatörlerle, gözaltı ve tutuklamalarla bizi sindirmeyi deniyorlar, ancak bizler bir adım bile geri atmadık. Ve bu yoldan dönmeyeceğiz. Bu sabah şafak baskınıyla gözaltına alınan 3 meslektaşım @Arif_ilave @TuranKural07 @kendine muhabir bundan birkaç hafta önce evli bir kadınla sapkın mesajlaşmaları ortaya çıkan @1. Mücahit'in şikayetiyle alınmıştır. AKP iktidarı bağırsaklarını temizlemek yerine durumu baskı aracı haline getirmeyi tercih etti gibi görünüyor. Bu olay basit bir kişilik hakları ihlali olarak yorumlanabilir, ancak bizler gazetecilik faaliyeti yürütüyoruz. Dün olduğu gibi bugün de halka ayar verip, soğan ekmek yiyip susun diyen, dinle uyutan, alışacaksınız diyenlere inat sokakta olacağız. Geceyi aç geçiren her çocuğun sesi olacağız. Biz sade vatandaşız. Biz halkız. İki kanal sahibinin yanı sıra İlave TV sunucusunun da gözaltına alındığı öğrenildi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.